Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle PowerPoint programında yer alan giriş menüsünü işleyeceğiz. Öncelikle giriş menüsündeki öğeleri kullanabilmek için ekranımıza yazı yazalım. Başlık kısmına tıklayarak buraya coğrafi bölgeler yazıyorum. Metin olarak ise bölgelerin isimlerini yazıyorum. Slaytımıza yazımızı yazdıktan sonra eğer slaytımızı bu aynı yazılarla çoğaltmak istiyorsak slaytımızı seçerek yukarıda giriş menüsünde yer alan kopyalaya tıklarız ve bunu yapıştırmak için slaytın altına tıklayarak tekrar giriş menüsündeki yapıştıra tıkladığımızda gördüğünüz gibi birinci slayttaki yazıların aynı şekilde ikinci slayt olarak kopyalamış bulunuyoruz. Yeni boş slayt açmak için ise geçen dersimizde gördüğümüz gibi slaytın alt tarafına tıklayarak Enter tuşuna bastığımızda yeni boş bir slayt açmış oluruz. Bunu kısa yol olarak giriş menüsünde yer alan yeni slayta tıkladığımızda buradan seçecek olduğumuz slaytın şeklini belirleyebiliriz. Başlık slaydı, başlık ve içerik, bölüm üst bölgesi gibi çeşitli slayt stillerimiz bulunmaktadır. Bunların içinden istediğimiz bir tanesini seçelim. Örneğin ben başlık ve içeriği seçtiğimde gördüğünüz gibi yeni boş bir tane slide eklemiş bulunuyoruz. Yine giriş menüsünden düzene tıkladığımızda karşımıza slide şekilleri gelmektedir. Az önce de gösterdiğimiz gibi bunların içerisinden istediğimiz bir tanesini seçebiliriz. Ben bu defa iki içerik yazanı seçiyorum ve gördüğünüz gibi slide alanımız ikiye bölünmüş bulunmaktadır. Bu şekilde metinleri ya da resimleri yan yana iki içerik şeklinde yazabiliriz.
Bunun dışında eğer yazdığımız yazının şeklini ve boyutunu değiştirmek istiyorsak yazımızın üstüne tıklarız. Gördüğünüz gibi burada yazımızın stili yer almaktadır. Buradan yazımızın stilini yanında yer alan rakamlardan da yazımızın boyutunu değiştirebiliriz. Ben örnek olarak başlığımı seçiyorum ve buradan yazı stilini değiştiriyorum. Örneğin buradan bir tane seçelim. Gördüğünüz gibi yazımızın şekli değişti. Aynı zamanda boyutunu da değiştirmek istiyorsam buradan tıkladığımda gördüğünüz gibi alt tarafta başlığımızın büyüklüğü de değişmektedir. Herhangi bir tanesini seçiyorum. Gördüğünüz gibi yazımız küçüldü. Bunun yanında yazdığımız yazıların daha farklı dikkat çekmesini istiyorsak kalın, italik, altı çizgili de yapabiliriz. Örneğin bir tane yazımızı seçelim. Bunu seçtikten sonra yukarıda giriş menüsünde yer alan K harfine tıkladığımızda yazımız kalın hale gelmektedir gördüğünüz gibi. Bunun dışında ikinci yazımıza tıkladığımızda, yani seçtiğimizde T'ye tıkladığımızda yazımız italiğe dönüşür. Gördüğünüz gibi yazımızın şekli değişti. Bunun dışında diğer yazımızı seçtiğimizde ise altı çizili A'ya tıkladığımızda yazımızın altını çizmesini sağlar. Gördüğünüz gibi tıkladığımızda yazımızın altı çizildi. Bunun dışında diğer yazımızı da seçtiğimizde burada yer alan S harfine tıkladığımızda yazımızın gölgeli bir şekilde olduğunu görürüz. Tıkladığımda gördüğünüz gibi yazımız gölgeli hale gelmiş bulunmaktadır. Eğer yazımızın sadece şekil olarak değil de renk olarak da dikkat çekmesini istiyorsak giriş menüsünde yer alan altı renkli A harfini tıkladığımızda buradaki renklerden yazımızın rengini değiştirebiliriz. Örnek olarak başlığımızı seçiyorum ve yukarıda yer alan A harfine tıkladığımda istediğim bir tane rengi seçiyorum. Gördüğünüz gibi yazımızın rengi değişmiştir arkadaşlar. Eğer istersek diğer yazılarımızın da rengini değiştirebiliriz. Örneğin ilk yazımızı seçip tekrar buraya tıkladığımızda kırmızıyı seçiyorum. Gördüğünüz gibi yazımız kırmızı oldu. Diğerlerini de değiştirmek istersek tek tek deneyelim. Gördüğünüz gibi hepsi rengarenk oldu. Eğer isterseniz siz de belirlediğiniz bir rengi kullanabilirsiniz.
Eğer yazılarımıza madde işareti eklemek istiyorsak, eklemek istediğimiz yere tıklayarak yukarıda giriş menüsünde yer alan bu bölgede madde işaretleri yer almaktadır. Gördüğünüz gibi bunlardan herhangi bir tanesini seçerek madde işareti koyabiliriz. Örneğin bir tane seçelim. Gördüğünüz gibi madde işareti koyulmuş bulunmaktadır. Direkt üstüne tıkladığımızda da gördüğünüz gibi farklı madde işaretleri kullanabiliriz. Eğer madde işaretleri kullanmak yerine ben harf ya da rakam kullanmak istiyorum diyorsanız onun hemen yanında yer alan bölümde sayılar ve harfler yer almaktadır. Gördüğünüz gibi bunlardan bir tanesini de seçebiliriz. İsteğimize göre bunları çeşitlendirebiliriz. Eğer madde işareti ya da herhangi bir şey olmasını istemiyorsak yine koyduğumuz yere tıklayarak bu bölüme tekrar tıkladığımızda gördüğünüz gibi işareti geri almaktadır. Diğerlerini de kaldırabiliriz. Bunun yanında altta bulunan çizgiler de bizim yazılarımızı hizalamamızı sağlar. Önce yazımızı seçiyoruz. Eğer sağ hizalı olmasını istiyorsak bu bölüme tıklayarak yazımızı sağa hizalayabiliriz. Gördüğünüz gibi yazılarımız sağ tarafa geçmiş bulunmaktadır. Eğer böyle olsun istemiyorsak ortalayabiliriz. Gördüğünüz gibi yazımız ortada bulunmaktadır. Eğer yok bunu da istemiyorsanız sola hizalayabiliriz. Bu bölüme de tıkladığımızda yazılarımız tekrar eski yerine gelmektedir. Bunun dışında tekrar girişte bu bölümde yer alan aşağı ve yukarı yönlü oklar bulunmaktadır. Bu oklara tıkladığımızda gördüğünüz gibi rakamlar yer almaktadır. Bunlar bizim yazılarımızın satır aralığını belirlememizi sağlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir tanesinin üzerine geldiğimizde alt tarafta yazılarımızın satır aralığı değişmektedir. Eğer nasıl olmasını istiyorsak o satır aralığını seçebiliriz. Örneğin 1.5'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi yazılarımızın arası açılmış bulunmaktadır. Eğer slaytımızda şekil eklemek istiyorsak giriş menüsünde yer alan bu dikdörtgenin içerisinde şekiller yer almaktadır. Yan tarafına tıkladığımızda gördüğünüz gibi birçok şekil yer almaktadır. Bunların içerisinden istediğimiz bir tanesini seçip çizebiliriz. Örneğin gülen yüzü seçiyorum. Bu şekli seçtikten sonra ekrana sürüklediğimizde gördüğünüz gibi ekranda güler yüz bulunmaktadır.
Çizdiğimiz bu şeklin renklerini de değiştirebiliriz. Renklerini değiştirmek için ise girişte yine gördüğünüz gibi şekil dolgusu yer almaktadır. Buna tıkladığımızda buradaki renkler bizim şeklimizin rengini değiştirmemizi sağlar. Gördüğünüz gibi hangi rengin üzerine geldiysem şeklin rengi de değişmektedir. Şeklin renginin dışında yuvarlağın yani kenar çizgilerinin renklerinin de değişmesini istiyorsam şekil ana hattından değiştirebilirim. Buna da tıkladığımızda gördüğünüz gibi şeklin kenarlarındaki renkler değişmektedir. Eğer şeklimize efekt de eklemek istiyorsak burada gördüğünüz gibi şekil efektleri yer almaktadır. Buna tıkladığımızda da gördüğünüz gibi birçok efekt yer almaktadır. Bunlardan herhangi bir tanesini seçtiğimizde şeklimiz de değişecektir. Örnek olarak bir tanesini seçebiliriz. Gördüğünüz gibi kenarları değişti. Daha belirgin bir efekt seçersek gördüğünüz gibi değişiklikler ekranda görülmektedir. Örnek olarak başka bir şekil daha çizebiliriz. Bu şeklimiz dursun. Bu şekillerin içerisinden tekrar bir tane daha seçelim. Örneğin güneş olsun. Gördüğünüz gibi bunu da çizdik. Bunun da renklerini değiştirebiliriz. Az önce de söylediğimiz gibi şekil dolgusundan rengini değiştirebiliyoruz. Şekil ana hattından da kenar çizgilerini değiştirebiliyoruz. Şekil efektlerinden de efektini değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yeni bir tane daha şekil eklemiş bulunmaktayız. Giriş menüsünde önemli başlıklarımızdan bir tanesi de Smart Art'a dönüştür başlığıdır. Bu başlık yazdığımız maddeleri grafiğe dönüştürmemize olanak sağlar. Örnek olarak yazılarımızı seçelim. Seçtikten sonra Smart Art'a dönüştüre tıkladığımızda bu şekillerden herhangi bir tanesini seçtiğimizde gördüğünüz gibi alt tarafta yazılarımız daha çok grafiksel bir yapıya dönmektedir.
Bunların içerisinden herhangi bir tanesini seçelim. Gördüğünüz gibi grafik şekline dönüşmüş bulunmaktadır. Smart Art ekledikten sonra gördüğünüz gibi yukarıda Smart Art araçları yazan özel bir araç çubuğumuz ekrana geldi. Bu çubuğumuz bizim eklediğimiz Smart Art'ların tasarımlarını ve biçimlerini değiştirmemizi sağlar. Örneğin burada yer alan şekiller Smart Art'larımızın şekillerini başka şekil olarak değiştirmemizi sağlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir tanesinin üzerine geldiğimizde değişmektedir. Örneğin buna tıkladığımızda farklı bir stil oluşmuş bulunmaktadır. Biz bu stillerin renklerini de değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu bölümde yer alan renkleri değiştire tıkladığımızda istediğimiz renkleri ayarlayabiliriz. Gördüğünüz gibi renkleri de değişti. Bunun dışında Smart Art stillerinden de Smart Art'ımızın stilini değiştirebiliriz. Örneğin gördüğünüz gibi üzerine geldiğimizde alt tarafta da şeklimiz değişmektedir. Bir tanesini seçtiğimizde gördüğünüz gibi şeklimiz değişti. Bunun dışında tasarımdan sonra biçim menümüz yer almaktadır. Bu menüde de yer alan gördüğünüz gibi ABC yazan yerler yazımızın değişmesini sağlar. Smart Art'ımızı seçelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir tanesinin üzerine geldiğimizde Smart Art'ımızın rengi de değişmektedir. Bir tanesini seçelim. Diğerlerinde de bunları yapabiliriz. Bunun dışında bu gördüğünüz A harfleri bu yazıların renklerinin değişmesini sağlar. Altta gördüğünüz gibi seçtiğimiz bölgede yazı rengi değişmektedir. Bu şekilde istediğimiz herhangi bir Smart Art'ı seçip istediğimiz renk ve biçimi verebiliriz. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sizden isteğim öğrendiklerinizi pekiştirmek için 4 slaytlık bir sunum hazırlamanızdır. Bu sunumun birinci slaytına yazı yazıp stilini ve boyutunu farklı farklı yapmanızı, kalın, italik öğelerini de kullanmanızı, ikinci slaytına madde işareti kullanılmış bir metin yazmanızı, üçüncü slaytına bir şekil ekleyip bu şeklin rengini ve efektini değiştirmenizi, dördüncü slaytı ise bir Smart Art ekleyip biçimini ayarlamanızı istiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.